Bugün neredeyiz? Bugün öğretmenler evi önündeyiz. Sokağın Duru Sesi güldürmeye devam ediyor. Bugünkü sponsorlarımız sırasıyla sayayım. Onlara teşekkür. Benim borcum tabii. Çok güzel sponsorlarımız var. Sevgili Hey Kuaförü, Hey Kuaförü Durmuş Erbay, Mustafa Erbay, Ersin Selçuk ve Kemal Örsel kardeşime Hey Bay Güzellik Salonu'na teşekkür ediyorum. Ayrıca tatlıcı Özcan Usta ve Tolga kardeşime selamlar, sevgiler buradan. Özcan Usta, tatlılar mükemmeldi. Evet, İkizler Baharat'tan sevgili Hasan kardeşime ve Gani kardeşime teşekkürleri bir borç bilirim. Bugünkü sponsorlarım bunlar. Onlara çok çok sevgiler, selamlar olsun. Neredeyiz? YouTube'da Alben T V'deyiz. Sokağın Duru Sesi sizi güldürmeye devam ediyor. Kesinlikle bizde kalın, bizi izlemeye devam edin. Başlıyoruz. Elmanın yarısı neye benzer?
Aşka benzer bence abi.
otuz saniyen var.
Aşka benzer. Yani bitki örtüsüne benzer bir elmanın yarısı. Bence bunu <laughs> kastetmek çalışıyordur. Bana böyle bile bir teklif geldi kızdan. Bir elmanın iki yarısı olur musun? Ben de söyledi. Ben de ne dedim? Elmayı sevmiyorum dedim.
O zaman sen ayva yiyeceksin.
Ma maaş yapacak bir şey yok.
Elmayı sevmiyorsan bir elmanın yarısı öbür yarısına benzer.
Ee, yani bence de.
<laughs> Günde bir defa kılınması gereken namaz hangisi?
Ömrümde bir kere kılınması bayram namazı.
otuz saniyen var. Cuma namazı mı veya
Cenaze namazı olur.
değil.
Cuma namazı.
Değil.
Yok, cuma namazını devamlı kılar. Bayram namazını bileyim. Tesbih namazı olur.
Tesbih namazı doğru cevap.
Tesbih namazı.
Tesbih. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi bir insan öldüğünde nereye gider? otuz saniyen var.
Ya cehenneme ya cennete gider.
Abi bilemedim.
Kabire gider.
Olmadı abi.
Mezara gider.
Ya mezara tabii ki gider de abi. Önce morga gider.
İkisi de ölmüş.
Temizlenecek de abi.
Orada da ölmüş.
Değil mi?
Doğrudur. Doğrudur.
Abime teşekkür ediyoruz.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Sokağın Duru Sesi'ni izlemeye devam ediyoruz. Sokağın Duru Sesi Gazi Caddesi'nde, evet, yarışmaya devam ediyoruz. Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ablam isim ne?
Emine Yıldız.
Emine Hanım hoş geldin. Emine Hanım, ben size bir soru soracağım. Basit bir soru soracağım aslında. Allah'ın doksan dokuz isminden dokuzunu sayın. otuz saniyeniz var.
Allah, Subhanallah, Allahu Ekber, e, Elhamdülillah, e, El-Vaki, El-Samet, e, <laughs> ondan sonra e, ay unuttum.
Kopya yok arkadaşlar, kopya yok. O boyda galas. Evet, doğru gidiyoruz. Güzel gidiyoruz.
Do, on, e, Elhamdülillah, Elhamdülillah, El Kudüs, El Vahib, e, El Cebbar, El Mubin, El Muhsin, e, El Gafur.
otuz saniyeniz. Evet. Abla karıştırmasan bulacağız işi. Şu an altı, yedi, sekiz, son. Alkış. Bravo.
Ablama, ablama hediye vereceğiz. İkizler Baharat'tan, sevgili Gani Usta'dan, Hasan Usta'dan İkizler Baharat'a gidiyorsunuz. Selamlarımızı gönderiyorsunuz. Sevgili sponsorlarımdan İkizler Baharat'a teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Sokağın Duru Sesi Gazi Caddesi'ne devam ediyor. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Size hoş geldiniz.
İsim ne abi?
İsmim Şahin.
Ne?
Şahin. İsmim Şahin.
Bir elmanın iki yarısı gibiyiz ha.
Evet, evet aynı derler.
İki tane Şahin'in yan yana.
Yan yana evet.
Abicim, ilk başarılı darbe girişimi kaç yılında?
Evet. bin dokuz yüz altmışta Menderes'in. Menderes'in darbe.
Sokağın Duru Sesi Gazi Caddesi'ne devam ediyor. Hop! Pusisinden Hasan. Hasan gelsene bir dakika. Hasan hayırdır, nereye gidiyorsun?
Abi ileride işim vardı ya.
Aa, benim de burada işim var Hasan, hoş geldin.
Ah, merhabalar, hoş bulduk.
Hasan Pus dizisinden beraber oynuyoruz. Hasan kardeşim, sana bir soru soracağım.
Tabii abi.
Sürekli dönen ördeğe ne denir? otuz saniyen var. Sürekli dönen ördeğe ne denir?
Ee,
Kıprak mı denir? Sarhoş mu denir? Hasan kardeşim.
fır, fırıldak mı denir?
Fırıldak denir.
Ya. Bu soruyu duymuştum, duymuştum daha önce bu soruyu.
Fır fır dönüyor. Evet. Kardeşimize Tatlıcı Özcan Usta'dan, sevgili Özcan Usta'dan hediye veriyoruz. Afiyetle yiyin. Tatlı muhabbetler diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Bizi izleyin.
Çok sağ olun.
Sokağın Duru Sesi Gazi Caddesi'ne devam ediyoruz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsim ne abi?
Cemil.
Cemil Bey, ben de Şahin, memnun oldum.
Memnun oldum.
Basit bir soru soracağım.
Sor bakalım.
Güzel bir yarışma olsun.
Evet.
Bir ayla üç ay boyunca her gün patates yemişler. Kapı çalmış. Kim gelmiş?
Üç ay patates yok. Kapı çalın. Patatesçi mi gelmiş?
Her gün patates yemişler zaten.
Kapı çalınca kim gelmiş?
Abi çok düşünüyor. Bir daha patates gelecek hali yok herhalde. Gına gelmiş abi, gına gelmiş.
Evet. Kına gelmiş. Evet.
Artık gına gelmiş.
Evet.
Yeter lan. Yeter, her gün patates yedik.
Yeter lan yedik. Aynen.
Sokağın Duru Sesi Gazi Caddesi'ndeyiz abi, hoş geldin.
Hoş buldum.
Abi isim ne?
Kemal Yıldırım.
Kemal Bey hoş geldin. Kemal Bey, en uzun gece hangi tarihte yaşanır? otuz saniyen var.
Temmuz ayında.
Değil.
O zaman bilmedim.
otuz saniyen var abi.
Ağustos ayında.
yirmi saniyen var abi.
Bitti. Gerek yok daha. <laughs> Gerek yok.
Gerek yok. Biz teşekkür ediyoruz sana katkılarından dolayı.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Hayırlı günler. Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ablacığım isim ne?
Esra.
Esra Hanım hoş geldiniz. Size bir soru soracağım.
Hoş bulduk.
Ömürde bir tek defa da olsa kılınan namaz hangisidir?
E, Teheccüd namazı kılıyoruz ama bir kere mi dediniz?
Ömürde bir tek defa da olsa kılınması gereken namaz hangisidir?
Cuma namazı.
Değil.
Teheccüd namazı.
Arkadaşlar kopya vermeyi.
Bir kere de olsa. Bunların hepsini kılıyoruz ama.
Esra, Esra Hanım bir tane kaldı.
Sabah namazı değil, öğlen değil, akşam değil, ikindi değil. Te secde namazı.
Abla teravih namazı diyor. Tesbih namazı, biz gene size hediye vereceğiz.
<laughs> Sağ olun.
Söylemedin mi?
Yok, sen kopya verdin.
Ee, yo ben anlamadım ama.
Sevgili yönetmenim, verelim hediyemizi.
<laughs> Sağ olun. <laughs>
Ver ver, bir de bunu bizimkiler duyarsa.
Şimdi İkizler Baharat'a siz de göndereyim, beraber gidin.
Evet.
Beraber gidin.
Tamam.
Zaten benim gönderdiğimi söyleyin. Tamam mı?
Tamam.
İki tane hediye olacak.
Tamam.
Şuradan babacığım İkizler Baharat çıkarsana. Bir insan öldüğünde ilk nereye gider? otuz saniyen var.
Morga.
Tebrikler. Ya yok, adam diyordu ki cennete gider. Kardeşime bir hediye verelim. Tatlıcı Özcan Usta yirmi metre ileride selamlarımızı gönder. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsim neydi abi?
Harun Yıldırımoğlu.
Ben de Şahin Duruses, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Abicim kaplumbağalar ortalama kaç yıl yaşar? otuz saniyem var. Kopya yok.
yüz yıl yaşıyor.
Kabul etmiyorum. otuz saniyem var abi. Kur. Kur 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 biraz düşür.
yüz elli.
Alkış.
Sonra da hatırıma geldi.
Abime Hey Kuaförüne gönderiyoruz. Hey Bay Güzellik Salonu'na sevgili Mustafa Erbay'a gönderiyoruz. Hey Bay Güzellik Salonlarına selamlarımızı gönder abi. Gazi Caddesi'ndeyiz. Ee, Sokağın Duru Sesi devam ediyor. Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsim neydi?
İsim Seher.
Seher Hanım, size basit bir soru soracağım. Bir ayla üç ay boyunca her gün patates yemişler, kapı çalmış.
Evet.
Ne gelmiş olabilir?
Patates.
üç ay boyunca zaten patates yemişlerdi.
<laughs> Ee, ne gelmiş olabilir ki?
Ne gelmiş olabilir? Hediye vermek istiyorum size.
Ne gelmiş olabilir?
Son yirmi saniye. Kopya verin. Ko- kopya yok kardeşim. Ne gelmiş?
Gıda gelmiş olabilir mi?
Gıda gelmemiş, kına gelmiş. İyi kopya veremiyorsun sen Hasan. O boyda kal Hasan. Ablacığım sizinle yarışmak çok güzeldi.
Gıda mı gelmiş? Teşekkür ederim.
Ha, biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bizi izlemeye devam edin.